Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynuyoruz. Ula! Sen nesin? Çocuğum. Beni sevmiyor musun? Evet seviyorum. Kucu kucu kucu. Şimdi sen bizi lanet mi yapacaksın? He, lanet yapacağım. Ulan yapamazsın, bana bak. Gel lan buraya. Aç lan şunu. At lan burayı. Kapat kapıyı. Şunu da aç. Şunu da aç. Şimdi. Şunu kapat. Patlayacak. Kapıyı da kapat. Patlasana. Patlamıyor. Patlamaz tabii. Sus sen. Hı. Şimdi buzdolabından biberini al. Tamam. Sen şurada otur. Ben biberini alayım. Al al. Biberonu al. Açım. Şöyle şunu alalım. Kapat kapıyı. Ne oluyor lan? Arkadaşlar oyun kasıyor. Hemen bas. Sen bak yapalım, gel lan buraya, gel gel gel. Gir şuna. La, yürü git. Aç kapıyı. Attı oraya. Git yıkan. Kapıyı da ört. Ört. Ulan altın kokuyor. Ulan senin altın kokacak mı öyle? Sen oradan ne geziyorsun ha? Otur. Yatağa. Yatağın nerede? Burada mı? Yok. Burada değil. Bu mu? Ne? Aa, sonra şurası kapalı. Ne? Ağlıyorsun lan oğlumu. Oğlumu sapıyorum seni buraya. Basket. Gol. Ne? Kedi. O ne lan? Ben sen kapıyı kalkarım, ben korkuyorum. Beni koru. Bir dakika. Kedi mi alacağız? YouTube'lardan, YouTube'a, YouTube'culardan bakmıştım. Kitabı da al. Şimdi kedi yanında olur.
Sus. Kıyı boyunda uzak diyarlarda ben okuyacak halim yok sen. Benim çoklu işim var. Yürü. Öl lan. Alayım da şunu. Aa! Karton ket. Evet, karton ket. Bu ne? Bunzo. Bunyo. Yok. Bunzo. Bunny. Bu ne? Voley. Bir ara oynarız. Kapat kapıyı. Bom. Gidelim. Bekliyorum zaten. Ne yapabilir ki bebek? Bu ne?
Hide.
Korktum ya biraz. Bu ne lan? Bunu mu izleyeceğiz biz? O ses ne? Gidelim. Kaç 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 gel. Ses neden uzaktan geliyor? Gel lan buraya. Sopa mı bak gel.
Merhaba arkadaşlar.
Sopa mopa bulayım ben.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Geberteceğim bunu.
Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen ağlıyor musun? Gel lan buraya. Vazo alınmıyor mu? Öl lan. Ne oldu ya? Götürmüyorum la. Bunu on yapınca ne oluyor? Niye sokamıyorum ki bunu? Sokamayacak mıyım? Girsene içine. Şöyle mi giriyoruz biz? Ya gireceksin, gir girmeyeceksin gel buraya. Bıktık. Aa, burada da var. Yeah. Aa. Ne yapıyor bunu? Ne yapacağız biz? Aklıma bir şey geldi. Soku, sok. Git. Bırak.
Oo, kolay yadı. Bir dakika. Sok. Bırak. beş. on yapmadan videoyu bitiremem. Yani on yapmadan hı. Ben uyatamam bu bebeği. Sok. Sok lan. Oraya girmedi. Ver bana. Bebeği topla ne? Bebek mi var? yedi. sekiz. Bir tane kaldı. Ya dokuz. Ha şimdi bir tane. Ha, bebeği topla. Rainbow Friends videosu da gelecek bu arada. Dokuz. Gir gir gir. Bak. Ne verdin? Basketbol oyunu mu yoksa bebeğe bakıcılık oyunu mu? Bu ne lan? Arkadaşlar şimdi ben bir gün geçsin. Tıkla kapıyı kapat. Bir bana ne? Bana ne? Kapı açıldı da bana ne? Bir gün, ikinci gün olunca video bitireceğiz. Çünkü başka bir, bir gün çekeceğiz. Kapat gözlerini. İkinci güne. Bu ne? Açılmıyor neden? İkinci güne hemen geçelim. Tabii ki de dur, geçmeyeceğiz. İkinci seride.